Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok fazla beğeni toplayan bir Baldi oyununu nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Hadi başlayalım. Ama bunu telefonda yapamıyorsunuz. Sadece bilgisayara yükleyebiliyorsunuz. Şimdi gösteriyorum nasıl yüklendiğini. Google'a giriyoruz. Şimdi Google'a gittikten sonra Baldi Exe yazıyoruz. Exe yazıyoruz. Baldi Exe yazdıktan sonra evet arkadaşlar, Baldi'nin inmesine çok az kaldı. Burada İndi arkadaşlar bu. Ve Baldi'yi kurdu arkadaşlar. Ve Baldi.
Welcome to Baldi. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject.
Ama ben size telefonda